Değerli dostlarım, iki bin yirmi beş kırk ikinci TÜYAP Kitap Fuarı'na bu sene yine kitaplarımla katılıyorum. yirmi Aralık Cumartesi günü saat on altı ve on sekiz arasında yedinci Salon yedi yüz yirmi nolu Genius Yayın Evi'ne ait standta kitapseverlerle buluşuyoruz. Bu yıl on kitapla katılıyorum fuara. Bir yazar olarak romanlarımda ayrıntılar kurgu olsa da içerik olarak gerçek yaşamdan kesitler var. Bu kesitlerde her gün gördüğümüzü sandığımız ama aslında görmediğimiz veya görmezden geldiğimiz kimsesizlerin dünyasına bakıyoruz. O dünyada sahipsiz sokak çocukları, çaresiz erkekler, kadınlar ve sokak hayvanları var. Ayrıca parlak yaşamlar sürseler de yalnızlığın, çaresizliğin ele geçirdiği gizli mutsuzlar var. Bu kitaplarda anlatılan olaylar ve kişiler aslında hiç var olmadılar. Bir diğer yandansa onlar hep vardılar ve hep var olacaklar. İsimler değişecek, olayların akış sıralamaları, zamanlar, mekanlar değişecek ama onlar baktığımız her yerde, bazen aynalarda olacaklar. Onların her biri aslında bizim farklı bedenlerdeki yansımalarımız. Birden fazla ana karakterin yeri aldığı bu kitaplarda birbirinin içinden geçerek akan öykülerin yanı sıra bunların duygusal platformdaki nedenleri ve dış dünyaya olan yansımalarına da tanık olacağız. Eğer yüreğimizi içtenlikle araştırabilirsek her bir kıvrımında onlardan birileriyle karşılaşırız. Her bir yürek atışımızda bir yerlerde büyülü bir mekan sönerken bir başkası ışıldar. Kalıcı olan yalnızca sevgidir. Onun ne zaman nerede ortaya çıkacağı hiç bilinmez, davet beklemez. Bir bakış, bir gülüş olup yürekten yüreğe, mekandan mekana dolaşır. yirmi Aralık saat on altıda yedinci Salon yedi yüz yirmi nolu Genius standında sizleri bekliyor olacağım.